Efendim şu anda sevgili akrep, yükselen akrep ve ay burcu akreplerdeyiz.
Sevgili akrepler. Severim akrepleri ya.
Oğluşumun burcu.
Ha evet, senin oğlun mu? bir Ocak on dört Mayıs yirmi sekiz Temmuz yirmi sekiz Aralık tarihleri arasında aileden gelecek fırsatlar seni bekliyor. Miras gelebilir. Hayalini kurduğun evi alma zamanı. Hiç ummadığın anda bu konuda gelişmeler olabilir. Aile ilişkilerine, işbirliklerine önem vermeni tavsiye ederim. on dört Mayıs yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında şans oyunlarında şansını denemeni öneririm. Aşk hayatında olumlu gelişmeler seni bekliyor. Yeteneklerinin farkına var ve onları değerlendir. Sergilemekten sakın kaçınma. Tanınırlığın artacak. İşine, hayatına katkı olabilecek şekilde bunu kullan. iki bin yirmi bir yılı içerisinde aile büyüklerinin sorumluluklarını alma zamanı. Onlarla ilgilen, zaman geçir, problemleriyle ilgilen, bakımlarıyla ilgili konularda sakın dert yanarak yapma. Onların sana ihtiyacı var. Evin ile ilgili sorunlar ile boğuşmak zorunda kalabilirsin. Çok çalışıp doğru yatırımlar ile hayalindeki eve kavuşabilirsin inşallah. Her şey senin elinde. iki bin yirmi bir yılı içerisinde parasal kaynaklarını geliştirmek, kazanç sağlamak için harekete geç. Özellikle başkaları aracılığıyla gelebilecek parasal yardımlar, şanslar, işbirlikleri, işler seni bekliyor. Kredi konusunda şanslı olduğu bir dönemdesin. Eşinin maddi kazançlarında artışlar görülebilir. Bu artışı iyi değerlendirmeni öneririm. Ee, yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir yirmi iki Şubat tarihleri arasında evin ile ilgili bakım, tadilat, boya işlerini bu tarihlerde yapma. Aile içi tartışmalardan ve sorunlardan uzak durmanı tavsiye ederim. Özellikle kardeşler arasında sorunlar veya kardeşlerin ile ilgili konularda problemler ile karşı karşıya kalabilirsin. yirmi dokuz Mayıs yirmi dört Haziran tarihleri arasında cinsel enerjine sahip ol. Korunmadan cinsel ilişkiye girme. Hastalık kapma olasılığın fazlasıyla mevcut. İnternet aracılığı ile tanıştığın kişilere para kaptırma, çapkınlıklardan uzak dur. Başın belaya girebilir ve verdiğim tarihlerde borç, harç, kredi işlerinden uzak dur. Para kaptırma olasılığın yüksek. yirmi altı Eylül on dokuz Ekim tarihleri arasında sana tavsiyem bol bol kitap oku, depresyondan uzak dur, evlatlarına dikkat et, kardeşlerin ile aranda sorunlar ortaya çıkabilir. Hırsızlıklara karşı verdiğim, e, tarihlerde çok ama çok dikkat et. Ka-, karşına çıkacak insanlara dikkat et.
on sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihinden itibaren trafikte dikkat, kardeşlerin, yakın akrabaların ile alacak verecek işlerine girme, parasal konulara dikkat etmen gerekiyor. Araç alım satımı konusunda her zamankinden daha fazla uyanık ol. Bu dönemde araba satın alma, araban varsa arabanla ilgili masraflar ortaya çıkabilir. Sözleşme, anlaşma gibi konularını ertelemende yarar var. Eğitim hayatınla ilgili parasal konulara dikkat et. Eğer bir ablaya sahipseniz sağlığına dikkat etmesini söylemeyi ihmal etmeyin. iki bin yirmi bir yılı içerisinde parasal kaynakların ile ilgili gelişmeler seni bekliyor. Unutma, bereket sana başkaları aracılığıyla gelecek. Eşinin kazançlarını, maddi koşullarını iyi değerlendirmen gerekiyor. Ee, mesela Akrep Burcu bir tarot eğitimi alabilirsin. Onu da söyleyeyim, iyi gelecektir. on dokuz Kasım tarihinden itibaren sağlığına dikkat et. Senin için de kadersel bir döngü başlıyor artık. Onu söyleyeyim. Niyet Ettim adlı kitabımda ne yaptım? İmaj değiştirmen gereken tavsiye, tarihi sana verdim. Ee, sana tavsiyem sen de spora başla. Video içinde yayınlıyorum. Ee, evde online spor her zaman işine yarar. Videonun sonunda da şimdi yayınlayacağım. Hemen ara, evden fit kal. Çok iyi gelecektir. Sana doğum günü hediyem sevgili akrep burçları. Ee, iki bin yirmi bir yılı içerisinde en şanslı tarihleriniz yirmi iki yirmi beş Temmuz tarihleri. Bu tarihleri iyi değerlendirin. Hayatınızda son derece güzel gelişmelerin olabileceği tarihler söz konusu olabilir sevgili Hürriyet. Aha da videoya koydum, koydum ne demek. Videoda yayına verdim. Evde online spor, evinizden çıkmadan fit kalmak için. Sevgili Hürriyet, akrepler için kadersel döngü on dokuz Kasım'dan itibaren başlıyor.
Evet. Mayıs.
Çünkü orada e, sevgili Hürriyet e, artık tutulmalar akrep ve boğa burcuları üzerinde olmaya başlayacak. Onların da kadersel döngü, döngüleri fazlasıyla hayata devreye girmiş olacak sevgili akrep burçları.